İşte şimdi gördüğünüz gibi Klapsi Dağı'nın zirvesine doğru ilerliyoruz. Şuradan yine muhteşem bir manzara gördük. Onu görüntülemeden geçmek haksızlık olur. Gördüğünüz gibi buradan adaları görebiliyoruz. Adalar muhteşem bir şekilde gözüküyor. Büyük olasılıkla Paşa Limanı adası olabilir. Tuzla ve daha ilerisinde de tabii ki Marmara ve Avşa adaları yer alacak. Zirveyi görüyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi az bir mesafemiz kaldı. SAYSÜR farkıyla zirveyi tamamlayacağız. Ne diyoruz? SAYSÜR her yerde. Burada iki tane zirve var. Bir de şu tarafta. Daha sonra da onu herhalde gerçekleştiririz. Önce şu zirveyi tamamlayalım. Zirvede görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Saysür'le kalın.